Hacı abi selamun aleyküm. Nasılsın? Yeni yönetmelik çıktı, haberin var mı? Belge lazım.
Belge olmadan olmuyor.
Bir dur.
Duruyorum ben abi. Tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Belge var mı belge?
Yok.
E, belge yoksa çobanlık yapaman.
Ee?
E'si? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ben güveyi alacağız. Başka aldınız ondan.
Belgeyi alacağız.
Ben, ben çobanım. Ha. Bölge aldınız.
Belge verelim mi?
O biliyor. Ben onun koyuna bak bundan.
Tamam. Tamam.
Ben çobanım.
Tamam.
Annem mi?
Evet.
Ha?
İyi bir çoban mısın?
İyi bir çobanım.
Kaç yıllık çobansın?
Aa, ben anamdan doğalı ben çobanım.
Anandan ne zaman doğdun?
Bilmem ne zaman doğduğunu da bilmem.
Var mı nüfus kağıdı?
Yok.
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 Kayıtlı değilsin.
Kayıtlıyım burada yok kuyumda.
yetmiş yaşındasın sen.
Ha?
Anlarım. Bak.
Tamam.
Hop. yetmiş. Anlarım.
Bilmem yetmiş altmışı bilmem.
Yet Ha.
altmış iki yaşındayım ben.
İsim ne abi?
Ramazan Bağcı.
Ramazan mı Ramazan mı?
Ha? Ramazan Bağcı.
Ramazan Bağcı. Ramazan yaklaştı. Ramazan ayı geliyor. Kaç tane koyun var Ramazan dayı?
Ha? kırk yedi.
kırk yedi tane.
Ha.
Eşek.
Bir tane.
Eşek bir tane ben gördüm zaten abi. E- eşeğin yanına bir gidek mi?
Ha. Git.
Gel.
Çek telefonu çek.
Gel.
Ben eşeği de al.
Gel.
Kendimi de al.
Allah! Ramazan dayıyla gidiyoruz değerli dostlar. Adı ne eşeğin?
Az bilmem hiç. İşte be geldi be geçiyor işte ben.
Nasıl bilmiyorsun? Allah Allah.
<laughs> Koy, koy.
Buna bir isim koyalım yahu. Buna isim koyalım.
Koy.
Bunun ismi Karakaçan.
Karakaçan olsun, olsun.
Karakaçan. Ramazan dayı ne var? Ne topladın?
Sağ ol.
Dur tepmesin bize ha.
Aa, detmez, detmez, detmez.
Tepmez mi? Dur bakayım. Dur. Yemek ne var? Yemek yok.
Yemek yok işte. <laughs> Buldum onu yiyorum sadece.
Ne bulduysan onu mu yiyorsun?
<laughs> Ne bulursam, ne varsa elbette onu yiyeceğim.
Ne bulacağım bugün? Ne var heybede?
Ben hiç bilmiyorum.
Bakmadın mı?
<laughs> Ah.
Nerede heybe nerede? Bir bak bakayım Ramazan dayı.
Bakayım.
Bir bak bakayım.
Aha, ne varsa. <laughs> Torba burada.
Abo bakalım ne var. Oh be Ramazan dayıya bak. Çıkar Ramazan dayı.
Ha, bir dilim ekmek var. İki portakal varmış. Ha.
Ha.
Elma, portakal.
Elma. Ha.
Vay be.
O olur.
Öperim elleri. Yok yemem.
Öyle.
Yok gel yemem. O senin rızkın.
Ha, bu ekmeğim işte.
O da ekmek.
Ha.
Oh, iki tane de zeytin.
Ha.
Bir elma bir de portakal.
İşte böyle.
Ramazan dayı sen hep böyle mutlu kal.
Ha.
yetmiş yıldır çobanlık mı yapıyorsun?
Ha. Daha fazla.
Bunun üstüne biniyor mu hiç?
Bilmiyorum.
Bin bakayım.
Bilmiyorum. Bilmem bilmiyorum.
Bin bakalım Ramazan dayı. Evet değerli dostlarımız, Türkiye'de en iyi eşeğe ben binerim diyen, en iyi eşek jokeyi benim diyen, en güzel benim giderim diyen değerli çobanımız Ramazan dayı şimdi coşkulu alkışlarınızla eşeğin sırtına binecek. Bin.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Niye?
Ben bilemem.
Nasıl binemem?
Ben, ben burada yanaştırmadan bilemiyorum.
Tamam yanaştıralım. Evet değerli dostlar, şu anda eşek piste yanaşıyor.
Ha, bilemem, bilemem.
Kara kaçan piste yanaştı değerli dostlarımız. Ramazan dayı seksen yaşında eşeğe nasıl binilir düşmezsek biz de.
Ya, ha düşmesin.
Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra davarının peşine gidecek. Hay maşallah be. Ee, inerken nasıl ineceksin?
Bismillahirrahmanirrahim. İnerim ben. O zaman iniveriyorum.
O zaman Ramazan dayı ver şu mübarek elini öpelim. Çok güzel ismin var.
Sağ ol, sağ, sağ ol, sağ ol abi, sağ ol.
Rabbim yar ve...
Beni korkuttuğun için sağ ol, teşekkürler.
Korkuttun mu?
Ben korkuyorum da ya.
Ha? Sen korkma be.
Vallahi korkuyorum, sen ne diyorsun? Ben dedim korkuyorum.
Neyden korkuyorsun? Ha?
Seni götürürler diye korkuyorum.
Beni götürürler diye.
Beni götürürler diye korkuyorum.
Ya seni niye götürsünler?
<laughs> Olsun.
Allah Allah. Seni niye götürsünler? Seni ne yapacaklar?
Ben oğluma her işi yapıyorum siz. Ben korkuyorum sizden.
Abo.
Ya kimden olursa olsun.
Benden niye korkuyorsun ya?
Aa, ağla, ağlatma beni hadi.
Ben seni en fazla gezdiririm. Ağlatma beni diyorsun.
Güle güle. Hadi.
Hadi güle güle.
Güle güle hayırlı işler.
Hay maşallah.
Hadi.
Hay maşallah. Hay maşallah. Hadi bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında karşı dağda bir çoban var. Orada keçi çobanlığı yapıyor. Yaklaşık üç yüz civarında keçisi var. Kuş bakışı mesafe iki kilometre. Bakalım sesimizi iki kilometre öteye duyurabilecek miyiz? Ha! Ne var ne yok dayısının, ne var ne yok? Çok iyiyim, çok iyiyim diyor. Nasıl, iyi misin? Sağlığın sıhhatin nasıl kardeş? Değerli izleyiciler, ses hızı biliyorsunuz uçak hızından ve mermiden çok daha hızlı. Ona rağmen mesafe ne kadar uzun? Kaç tane hayvan var, kaç tane?
Yüz dedi değerli dostlarımız. Allah sana kolaylık versin. Haydi Allah'a emanet ol. En iyisi gezmek. Size de kardeşim size de dedi. Değerli dostlarımız, yolumuza devam ediyoruz. Ramazan dayı. Ya bu koyunlar ne kadar hızlı gidiyor ya. He?
Bizim olan ya bu.
Bu koyunlar diyorum ne kadar hızlı gidiyor.
Bizim olan ya bu.
Bizim koyunlar ne kadar hızlı gidiyor diyorum.
Gider. Gider. Hiç durmazlar.
Hiç durmaz mı bu koyunlar?
Aa, durmazlar hiç.
Günde kaç kilometre gidiyorlar?
Ha. Ben hemen dereye balığa getirir.
Eyvallah. Eşeği neyle besliyorsun?
Ee, ben mi?
He.
Arpiyle.
Arpayla.
Arpiyle.
Fazla yiyor mu?
Yiyor.
Ne diyorsun ya?
Ee, benim mi yer?
Eyvallah. İyi bakabiliyor mu bari?
Bakma canım canım. Biliyorsun ya her gün.
Biniyorsun.
Ha her gün bakıyor.
İyi bakalım. Bir deh de bakalım.
De, de.
O ne ya, vites mi?
Ee, bana yetiyor bu.
Oh. <laughs> Haydi bakalım, yolun açık olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, Osmanlılar Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Biz fırındayken bu genç kardeşim bize laf attı. Laf attı derken yanlış anlaşılmasın. Yani bizi de çekin dedi. Seni çekmem için bir şey yapmanız lazım dedim. Ne istersen yaparız dedi.
Siz ne istiyorsunuz abi, ne yapalım?
Senden bir şey istemiyoruz kardeş. Bu arkadaş yarışacağım dedi. Abi sen motordan in. Sen motordan in. Tamam. Sen motordan in abi. Şurada bir kulübe var.
Ha gördük.
Gördün mü abi?
Gördüm.
Bak şuradaki hemen ağacınız.
Tamam.
Sen abi oraya uygun adım bir git. Orada bizim talimatı bekle.
Uygun adım mı?
Devam et. Uygun adım bir git abi. Bunun uygun adımı da böyle değerli dostlar. Atlet kendisi görüyorsunuz. Bir zamanlar Kenan Sofuoğlu'yla dünya pistlerinde yarışan ancak sakatlıktan dolayı değerli dostlar <laughs> motocross'a veda eden senin isim neydi?
İsmail benim adım.
İsmail kardeşim, bu adam seni geçer mi?
Bakacağız. Motorla mı yarışacağız şimdi biz onunla?
Motorla yarışacaksın. Sen motorun üstünde olduğuna göre şimdi bak. Yarışma şu olacak. Ufuk'un haberi yok. Ufuk'u gönderdik.
Tamam.
Tamam mı abi? Ufuk buradan gelene kadar sen motorla oraya gidip oradan dönüp buraya geleceksin.
Tamam.
Ufuk kazanırsa benim dediğim olur. Sen kazanırsan Ufuk'un dediği olur.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Kaç vites bu?
Beş.
Beş ileri mi?
Beş ileri.
Direkt beşe geçiyor mu?
<laughs> Yok direkt beşe geçmiyor.
Bence geçer. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi Osmanlılar Köyü'nde motorun üstündeki İsmail kardeşimle ayağında çizmeleri, elinde hamuru, çizmesinde çamuruyla Ufuk kardeşim yarışacak. Bu işin sonunda kazanan kim olacak? Her halükarda ben olacağım ama bakacağız, göreceğiz. Hazırsan Bir, iki, üç. Gel abi. Gel şuraya. Gel şuraya. Bir dur. Bir, bir dur. Duramadı da. Bir dur. Şimdi şeyine gel abi.
Ödül.
Abi. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Şartlar eşitti. Neredeyse adam motor kadar hızlı koştu. Yani sen oradan döndüğünde de adam buraya geldi.
Şartlar eşit değil demek ki. Biraz da yukarı çıkması lazım onun.
Şartlar eşitti. Nasıl? Tamam kardeşim, sen kendine güveniyor musun?
Yok artık tamam abi, adam koşmasın.
Yok.
Motordan hızlı gidiyor adam.
Yok. Yok. Şimdi sen abi ağacın oraya gider misin?
Motorla mı?
Motorla ikinci ağaca git abi. Ufuk sen de yürüyerek birinci yere git kardeşim.
Ya öyle.
Yok abi sen bak şimdi sen, ben adil adamım. Sen kaybettiğini kabullenemedin. Ben dedim ki bu adam neredeyse motordan hızlı gidiyor. Sen şimdi git ikinci ağaca. İkinci ağaca git bekle abi. Ufuk sen de yürü. Hatta bunu da birinci ağaca kadar götür. Yorma. Birinci ağaçta seni bırakıyor. Hadi bakayım git abi. Üç deyince hadi bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi adaletli olalım diye birinci yarışı Ufuk İsmail'e karşı kazandı. İndir. İndir. Sen yukarı git abi. Bir. Burada bitiyor yarış. İki. Üç.
Vitesi geçiremedim.
Ne oldu?
Vites geçmedi.
Abi bizim oralarda bir laf var, her zaman söylüyorum. Oynayamayan gelin
Ne olur?
yerim dar dermiş abi.
He.
Eyvallah. Gel kardeşim Ufuk.
Al tesbihini.
Al motorun anahtarını.
Alam abi.
He?
Motorun anahtarını alam.
Al al. Al. Motor sürmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Sen koşmayı biliyor musun?
Ben koşamam abi.
E bize ne hediye edeceğiniz?
Tesbih.
Tesbih. Evet değerli dostlarımız, ülkemin en güzel gençleri Ufuk ve İsmail'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ülkenin en güzel el emeği, göz nuru tesbihleri. Ne tesbihiydi?
Çetlemi gözü.
Çetlemik özü doğrudur Sındırgılı gençlerin sözü diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.